Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programın e, önemli bir konuğu var. E, İç Anadolu'nun en önemli kentlerinden birine, Niğde'ye gidiyoruz. Karşınızda Saadet Partisi'nden Niğde İl Başkanı Sayın Vedat Budak var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Değerli hocam, çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Bilmeyenler için e, ben altını çizeyim. Bilenler mutlaka biliyorlar ama bilmeyenler açısından Sayın Vedat Budak, Niğde İl Başkanı Saadet Partisi'nin emekli bir din görevlisi.
Evet.
Aslında e, siyaseten yaşadıklarımızı, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu biraz e, bu anlamda da değerlendirmek için iyi bir konuğu davet etmişiz. E, şansımız yaver gitti. Şimdi biraz e, izniniz olursa Türkiye genelinde Niğde'den bakıldığında sorunların, sıkıntıların ne olduğunu soracağım hocamıza. E, Sayın e, Başkan, e, değerli Başkan, Türkiye'nin önemli problemleri var. Hangi ilde olduğumuzdan bağımsız, başta ekonomik koşullar olmak üzere Ankara'nın kendi içinde siyasetin belirlediği gündem maddeleri var. Bunlardan bir tanesi işte e, yaşadığımız son gelişmeler, işte belediye başkanlarının görevden alınması, şafak operasyonları, kayyum meselesi. Bir diğeri e, siz de yakından eminim takip ediyorsunuz, Suriye'de yaşanan gelişmeler, e, sığınmacılarla ilgili e, Türkiye'nin e, gündemine taşınan konular. Bir başkası ise özellikle barış e, adı altında e, Güneydoğu'da yaşanan gelişmelerle ilgili olarak iktidarın yönetmeye çalıştığı bir süreç var. Bütün bunlar dışında bakıldığında Niğde'den siz Türkiye'nin önemli sorunlarını sıralayacak olursanız e, neler daha çok konuşuluyor?
Evet.
E, yani siyasiler başka türlü bir tarafa çekmeye çalışıyorlar. Ankara siyasetçileri özellikle gündem ama siz vatandaşın içindesiniz, halkın arasındasınız. Sizin açınızdan bakıldığında halkın gündemi e, nedir? Bize neler aktarabilirsiniz Niğde özelinde?
Evet Naime Hanım, teşekkür ederim. Ee, öncelikle şuradan başlamak gerekirse Türkiye geneli itibariyle Türkiye'nin bugün birinci ana gündem madde, ana gündem maddesi e, ekonomik sıkıntılar. Yani vatandaş hakikaten aslında şu anda bunu alenen, yani meydanlara inip dile getiremese dahi bugün bir asgari ücret yani sadece yirmi iki bin lira olarak belirlendi.
Hı hı.
İşte emekli aylıkları asgari on beş bin lira civarında. Ee, bizim Orta Anadolu'nun bir şehri olan Niğde'de dahi şu anda ortalama bir ev kirası yirmi bin liradan aşağı yok.
Yani bu şartlarda vatandaş yani bunların altından nasıl kalkabilir? Yani insanlar sadece şu anda geçim derdine düşmüş bir durumda. Yani öyle ki artık Türkiye'nin gündemini bile insanlar takip etmek istemiyorlar. Yani Ankara'da olup bitenler emin olun vatandaşı çok da umursamıyor. Çünkü vatandaş tamamen geçim derdine düşmüş. Yani bir aile içerisinde üç dört tane insan çalışabilir de nasıl olur evini o ay yani faturalarını kapatabilir, o ay geçimini idame ettirebilirse bunun derdine düşmüş durumda. Ama Ankara'ya baktığımız zaman Ankara şu anda sürekli gündem değişikliği yaparak gerçekten insanların asıl sorunlarına eğilmeyi maalesef sürekli kamufle ediyor. Bu da tabii ülke için hani öyle bir durumdayız ki Türkiye'de sürekli gündem değişiyor, sürekli gündem değişiyor. Hani bir bakıyorsunuz bugün yirmi sekiz Mayıs seçimlerine giderken işte diğer Millet İttifakı'nı terörle işbirliği yapmakla suçlayarak seçimi kazananlar maalesef bugün terörle iç içe olarak hatta terörist başını bugün tutup yani meclise davet ederek e, tamamen gündemi e, değiştirip o zamanki suçlayıp seçim kazandıklarını bugün de överek yeni bir kendilerine yol açma durumundalar. Bu da insanımızın aslında çok da gündeminde olan bir mevzu olmadığı kanaatindeyim. Ki biz halkın içindeyiz. Bunu yakinen görüyoruz.
Değerli başkanım, bu çok kritik bir şey e, ifade ettiniz. Vatandaş bunun farkında mı peki? Yani şu sizin söylediğiniz şeyi, siz dediniz ya hani seçimlere giderken e, hepimizi teröristlikle suçlayanlar, e, teröristlerle bir işbirliği yapmakla suçlayanlar bugün başka bir yolda yürüyorlar. E, e, ve ve e, belki de seçim için bir zemin yaratmaya çalışıyorlar, e, de, değil mi? E, şimdi e, bunu vatandaş bunun farkında mı?
Evet.
Siz kendi seçmeninizden duyuyor musunuz bunu? Algı böyle mi hakikaten? Yoksa bütün samimiyete inanarak bir sorunun çözümü açısından iktidarın yol aldığını mı düşünüyorlar insanlar? Ne düşünüyorlar?
İnsanımız benim şu anda görebildiğim kadarıyla çok özgür iradesiyle hareket edebilme e, kabiliyetinde bırakılmıyor. Sebebine gelince ülkemizde gerçekten samimi olarak söylemek gerekirse yoğun bir medya bombardımanı altında vatandaşımız. Yani izlemiş olduğu medya kanallarıyla vatandaşın düşüncesi, fikriyatı tamamen manipüle ediliyor. Bundan dolayı da vatandaş bu konuda aslında e, tamamen de net bir karar verebilmiş değil. Yani kimisi bu işin iyi olacağını, belki terörün bu yolla çözüleceğini düşünürken, kimisi de yıllardır verilen şehitlerin ve şehit ailelerinin durumunun nasıl olacağını düşünüyor. Ki mesela e, bugün bu işi ortaya koyan işte Milliyetçi Hareket Partisi tarafından atılan bu fikir, tabii ki Cumhurbaşkanımızın da e, rızası olmadan bu fikir elbette ortaya atılamazdı. Yani o kesimden dahi bugün insanların yani seslerini çıkaramadığı ama bunu kabullenmediklerine toplum içerisinde şahit oluyoruz.
Başkanım, şimdi daha önceki seçimler biraz sizinle daha ya böyle iyi bir tahlil yapacağımızı düşünerek izninizle de sormak isterim. Şimdi az önce dediniz ya, yani ciddi bir manipülasyon var medya eliyle. E, yani ve bu medya bombardımanı da insanların doğru tahlil yapmasına, seçmenin doğru tahlil yapmasına e, izin de vermiyor dediniz ya. Bu problem daha önceki seçimlerde de sıklıkla konuştuğumuz, üstüne düşündüğümüz mevzulardı.
Evet.
Ama görüyorum ki bu sorunu ortadan kaldırabilecek, bu manipülasyonun önünü kesebilecek siyaseten de bir şey üretilmiyor. Muhalefet kanattan, muhalefet kanadından. E, bir e, uyarınız, öneriniz, sizce bir izlenmesi gerektiğini düşündüğünüz bir yol haritası olabilir mi? Yani bununla nasıl mücadele eder muhalefet e, özellikle?
Yani bugün zaten muhalefet dediğimiz zaman ana muhalefet partisi olarak yani Cumhuriyet Halk Partisi e, bence çok iyi gündem belirleyemiyor. Gündem belirlemede geç kalınıyor ve öyle ki iktidar partisi veya işte Cumhur İttifakı e, bu konuda hem kendi gündemini belirliyor hem de diğer siyasileri de kendi gündeminin peşine maalesef takabiliyor. E, bunun yanında mesela oy oranı itibariyle küçük kalmış ama mecliste şu anda işte Saadet Partisi, Gelecek Partisi gibi ittifak içerisinde oluşmuş bir e, meclis grubu var. Onların da e, mecliste getirmiş olduğu, gündeme taşımış olduğu mevzular maalesef tamamen vatandaşımıza ulaştırılamıyor. Çünkü o da aynı medya eliyle adeta sansürleştiriliyor ve birkaç tane televizyon kanalı dışında o konuşmalar e, meclisten verilmiyor bile yani. Dolayısıyla insanımız yani bir fikir kirliliği dediğimiz kirlilikle karşı karşıya kalıyor. Yani insanımız neyin doğru, neyin yanlış olduğu konusunda şu anda hakikaten bir açmaz içerisinde.
Vallahi en iyi tahlili siz yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi Sayın Başkan, tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'nin birinci partisi, özellikle otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra.
Evet.
Ama Türkiye İttifakı denilen bir şeyle yola çıkıldı. Ki ben biliyorum bu Türkiye İttifakı'nın içinde Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin dışında e, İyi Parti seçmeni de var, Saadet Partisi seçmeni de var, Deva Partisi, Gelecek Partisi seçmeni de var. Yani bir birlik yapıldı, bir el birliği, güç birliği yapıldı.
Evet.
Bunu e, görmemek mümkün değil. E, haksızlık olur.
Evet.
E, bir taraftan bir önceki seçimlerde, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde mesela e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu en çok destekleyen, onun için en çok çalışan partilerden bir tanesi Saadet Partisi'ydi. Sokaklarda insanların, ben yani birebir e, tanık olduğum için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Evet.
Sokaklarda kol kola nasıl girdiklerini, nasıl çalıştıklarını biliyoruz. E, şimdi belli ki e, ciddi bir blok oluşturulamazsa, muhalefet e, kanat açısından söylüyorum, e, Erdoğan'ın e, kazanamaması ihtimali e, yani böyle bıçak sırtı gibi de düşünülüyor. Bu kadar yolsuzluğa, bu kadar yo, e, haksızlığa, bu kadar adaletsizliğe, bu kadar yoksulluğa rağmen hala baktığınızda AK Parti'nin e, oranı e, kamu yoklamalarında yüzde otuzun altına bile inmiş değil.
Evet.
Belli ki yenebilmek için bir blok oluşturulması gerekiyor. E, olabilir mi? Yapılabilir mi? E, vatandaşın e, kendi içinde böyle bir e, dirsek temasına e, imkan var mı? E, siyasiler bunun zeminini hazırlıyorlar mı? Ne düşünürsünüz?
Sizin de belirttiğiniz gibi eğer yukarıda hakikaten e, siyasi partiler bu konuda güzel bir ittifak oluştururlarsa, ki aslında geçmişte mesela en son yirmi sekiz Mayıs e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yani e, ki kayb- çok az bir farkla kaybedildi malumunuz. E, yani şu an ki eğer gereği gibi vatandaşa bu anlatılabilir. Bu durumlardan vatandaş aslında şu anda muzdarip ama söylenen hep şu oluyor. Diyorlar ki kime vereceğiz? Yani oy verecek kim var gibi bir sıkıntı yaşandığı belli. Yoksa şu anda bu verilen oylar, yani e, mevcut iktidara verilen oylar tamamen gönüllülük esasına dayanmıyor. Ha, kerhen olduğuna inanıyorum. Bir de tabii ki halkın iradesi iyiye kullanılmıyor. Bugün hani işte şu anda e, üye sayıları yayınlandığı zaman işte AK Parti'nin şu kadar üyesi olmuş diye baktığımız zaman işte üye sayıları abartılarak veya gerçek de olsa öyle gösteriliyor. Ama bir hastaneye düşünün, beş tane oraya temizlik işçisi alınacak, bin tane kişi müracaat ediyor, bin tane kişiyi oraya beş kişi için üye yapıyorlar. Ondan sonra elbette ki Türkiye'de AK Parti'nin üye sayısı fazla olacak. E, bugün burada AK Partili arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman söyledikleri şu: biz diyorlar on iki milyon aileye gıda yardımı ulaştırıyoruz diyorlar. Ve bu insanlara da eğer biz iktidara gelmezsek işte sizin elinize geçecek bu gıda yardımları dahi gelmez, kaybedersiniz diyorlar. Dolayısıyla yani bir iktidarın tabii on iki milyon insana gıda yardımı dağıtıyorum demesi mesele değil. Yani eğer on iki milyon insan daha önceden gıda yardımı alıyorsa hakikaten siz bunu üç milyona düşürebildiyseniz başarı burada olması lazım. Yoksa şöyle baktığımız zaman Türkiye'de bir...
Ama yok, artırmayı tercih ediyor. İktidar artırmayı tercih ediyor. Yani o yardımları iktidar artırmayı tercih ediyor.
Efendim?
Daha çok insanı fakirleştirmeye, yani yönetmek için daha çok insanı kendine muhtaç etmeyi tercih ediyor.
Evet.
Farkındaysanız siz daha iyi tahlil edersiniz. Yani e, sosyal belediyecilik açısından iyi çalışan C H P'li belediyelere mümkün olduğu kadar baskıyı artırıyor mesela.
Evet.
E, aynı şeyi eminim Saadet Partili belediyelere de yapacak, yapıyor. E, değil mi? S G K meselesi.
Aynı durum tabii. Yani değişmiyor, aynı durum.
Tabii.
Değişmiyor. Yani şu anda iktidar partisi yani kendisinden olmayan bütün belediyelerin kaynaklarını keserek, yani bakın işte biz olmazsak veya bize oy vermezseniz işte yapılacak hiçbir şey yok diye böyle bir insanlara, hani halk arasında bir terim var ya, aba altından sopa göstermek diye. Yani ben e, doksanlı seksenli yılların siyasetinde merhum Özal'ın Anavatan Partisi'ni kurduğunda onun özellikle e, böyle reklam bazında yerel seçimlere giderken vermiş olduğu bir reklam vardı. İşte bir belediye başkanı bir sandalyenin üzerine oturtulmuş, eli ayağı tamamen o sandalyeye bağlanmış ve altına da şu yazılmıştı: eli ayağı bağlı bir belediye başkanı ister misiniz? Yani bu şu demekti: eğer siz bizden olanları seçmezseniz eli ayağı bağlı demektir. Aslında şu anda izlenilen politika o günkünden farklı değil. Sadece isim değişikliği var.
Hı. Aa, şimdi siz de...
Onun için evet.
Ha, buyurun, lütfen buyurun. Lafınızı kestim, özür dilerim.
Yani e, bugün hakikaten e, büyük şehirlerin birçok kaynaklarını e, kesiyorlar. İşte efendime söyleyeyim, şimdiye kadar e, biriken e, diğer e, kendi iktidar belediye başkanlığı döneminde biriken sigorta S S K borçlarını ödememiş. Şu anda bu belediyelerin üzerine yükleyerek onların gelirlerini kesip onların halka hizmet etmesini veya çalışan insanların maaşını ödeyememe noktasında onları zora sokarak sonra da işte bunlar başaramadı deme noktasına getiriyorlar ki bu doğru bir yaklaşım değil. Yani adilane bir durum değil bu.
Evet, siz tabii din adamı olarak da hakkı, hukuku, e, değil mi? Onu da dikkate alarak da biraz tespitlerinizi paylaşıyorsunuz. Benim çocukluğumda Niğde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesiydi, öyle hatırlıyorum. Yani önemli bir e, merkezdi. E, şimdi yıllar A K P tarafından yönetiliyor.
Evet.
E, siz ne kadar zamandır e, de yani Niğdelisiniz ama hani bütün hayatınız orada mı geçti, görevleriniz dolayısıyla başka kentlere gitmek durumunda kaldınız mı bilemiyorum. E, bir muhasebe ettiğinizde e, beklediğiniz ölçekte gelişti mi Niğde? Yatırımlarıyla, yaşam tarzıyla, mevcut durumuyla nasıl yorumlarsınız Niğde ile ilgili durumu?
Benim bin dokuz yüz yetmiş beşte başlayan öğrencilik hayatım Niğde'de başladı. Yine burada okulumuzu bitirdik. Yine Niğde'de görev aldık ama bir, iki buçuk, üç yıl kadar Nevşehir'de çalıştım. Sonra tekrar Niğde'ye döndüm. En son Niğde merkezde de e, emekli oldum. Yani dolayısıyla Niğde'de şu anda hani ne gelişti derseniz emin olun e, Niğde'de gelişen şu: inşaat sektörü gelişti.
Hı hı.
Yani bol bol bina yapıldı.
Hı.
Ama buna rağmen hala insanlarımız konut sıkıntısı yaşamakta ve konut fiyatları alabildiğine yükseldi. Önemli bir yatırım yok. Mesela sizler de Niğde'ye hani vakıf olduğunuzu söylediniz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bizim Koyunlu halı fabrikamız vardı. Misal binlerce insan oradan emekli oldu.
Erbakan
Dünyaya halılar ürettik.
tabii Er
Şu anda o halı fabrikası tamamen yerle bir edildi. İçindeki makineler hurdaya satıldı. Mesela Borda şeker fabrikamız vardı. Ta merhum Erbakan Hoca zamanında temeli atılan.
Hı hı.
E orası özelleştirildi.
Tabii.
Çok az insan çalışmakta. İşte bir de burada çimento fabrikamız vardı. Orası da özelleştirildi. Bunun dışında ancak şu anda küçük ölçekli kişilerin kendi e, imkanlarıyla oluşturdukları organize sanayi bölgesinde küçük iş yerleri var. Bunun dışında Niğde'ye önemli bir yatırım yok. İşte en önemli yatırım şu anda Niğde-Ankara otobanı var deniyor.
Tam
Yani bunun dışında da
tam sizin var.
Efendim?
Niğde gazozu var. Şimdi biliyorum onu. Bor gazozu, Niğde gazozu, onlar var.
Evet, Niğde gazozu zaten ta bizim çocukluk yıllarımızdan beri var olan bir gazozumuz. Ee, e, bir de Niğde biliyorsunuz yani ekonomik anlamda biraz da tarım şehridir. Mesela patatestir, efendim elmadır, buğdaydır.
Evet. Patates.
Ama mesela şu anda patates ambarlarda ve kilosu iki lira.
Aa,
Evet, kilosu iki lira, yani bir litre mazot kırk altı lira olurken yani bu insanların birçoğu ya elektrikle ya da mazotla yani tarladaki patatesi sulayıp e, ambarına kaldırıp koymak zorunda ki e, yani adam yirmi ton patates kaldırsa iki liradan verse kırk lira para yapar. Adamın bir e, Nisan ayında başlayıp da Eylül ayına kadar yaktığı mazotun parasını dahi ödemez. Bırakın diğer gübresinidir, tarım ilaçlarıdır, işçiliğinidir.
tabii.
Yani bunu dahi ödemez. Ama bunlar işte görülmüyor.
İşçi ne kadar?
Az önce dedim ya, e, Türkiye'nin asıl gündemine gelinmiyor yani.
Kadınlar çalışır. Ha, Say- Sayın Başkan, işçi yevmiyeleri ne kadar? Yani patates sökümü için e, özellikle ka- hanımlar çalışırdı, kadınlar çalışırdı. Şimdi kaç paraya çalışıyorlar? Yevmiyeler ne kadar?
Şu anda yedi yüz elli bin lira arasında.
Yani bu fiyatlarla o patates o toprağın içinden sökülecek, değil mi? Toplanacak, temizlenecek. E işte şeylere satışa çıkana kadar harcanan paraya bakın, bir de kazanacağı paraya bakın.
Evet.
Siz de şehirde kilosu yirmi beş liradan patates alamıyorsunuz. otuz liradan.
Evet, maalesef. Yani şu anda köyde iki lira, yani patates köylerimizde iki lira. Yani birazcık elmanın bu sene para ettiği söyleniyor ama o da çok şey değil. Yani o kadar e, yüksek fiyatlar değil. Yani Niğde bir tarım kenti. Mesela hayvancılık vardı. Ülke, Niğde'de şu anda emin olun hayvancılıkta bitme noktasına geldi. Yani bugün İç Anadolu'nun tam merkezinde olan bir şehirde. Özellikle mesela Çamardı'dır, Çiftlik'tir, Ulukışla'dır. Buralarda insanlarımız yani bu ilçelerin köylerinde hayvancılıkla da meşgul oluyorlardı. E, hayvan zamanla para etmedi. Hala şu anda mesela hayvan e, para etmiyor. Yani Kurban Bayramı yaklaştığı zaman o anda bir anda fiyatlar yükselip de halkın karşısına böyle çıktığına bakmayın. Şu anda mesela gitseniz yani bir koyun alsanız yani dokuz on lira arasında. Ama aynı koyun Kurban Bayramı geldiği zaman yirmi liraya çıkıyor. Aynı koyunun etini kasaptan almaya kalktığınız zaman altı yedi yüz liradan aşağı alamıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yani vatandaş da artık e, girdi maliyetlerine baktığı zaman yani e, hayvancılıktan da vazgeçiyor dolayısıyla yani.
Geçim nasıl ediyorlar peki? Nasıl geçim edecekler? Yani işte üretmekten vazgeçersen karnını doyurmak için bir süre sonra bir şey kalmayacak. Gıda kıtlığı geliyor, su kıtlığı geliyor, iklim krizi bir taraftan. Yani dünyayı artık kendi e, dünyayı tükettik ya, hani tükettik artık, hava kirli, su kirli, e, bir, bir, bir de böyle yatırım yok.
Evet.
E, üretmekten de vazgeçersen ne olacak bu memleketin hali?
Zaten biz Saadet Partisi olarak veya e, Milli Görüş Harekatları olarak yıllardır hep üretim, üretim, üretim demiştik. Yani toplumu tamamen tüketim toplumu haline getirirseniz, üretimden uzak kalırsanız veya yatırımları sadece betona, efendim asfalta bağlarsanız betonun ve asfaltın gün gelip yenmeyecek bir şey olduğunu bu insanlarımız anlamış olur ama o zaman da iş işten geçmiş olur. Yani düşünün, bugün e, iki yıldır savaşın üzerinde, iki yıldır uzun bir süredir savaşın üzerinde olan bir Ukrayna'dan Türkiye buğday almak zorunda kalıyor.
Ya, maalesef tabii. Tabii. Başka e, şeyi sorabilir miyim? Ee, mesela simidin tanesi kaç para Niğde'de?
Şu anda simidin tanesi Niğde'de yirmi lira.
Aa, o kadar. Çay ne kadar?
Evet, simit yirmi lira. Normalde bir çay ocağında dahi bir çay on lira. Yani çay ocağında. Bu bazı yerlerde işte kafelere giderseniz yirmi beş otuz liradır.
Yani
Kahvehanelere giderseniz on beş liradır. Yani bir vatandaş şu anda sadece çayla simitle yese bile bir dört kişilik aileyle çarptığınız zaman yani asgari ücretin buna bile yetmeyeceğini görürsünüz ki Sayın Cumhurbaşkanımız AK Parti ilk kurduğunda biliyorsunuz meydanlarda asgari ücreti o zaman çay simit hesabıyla hesaplayarak bu zalim sistem size zulmediyor diyerek seçim kazanmışlardı.
evet, işte onun için sordum, merak ettim. Niğde'de çünkü güzel simit yapılır. Ee, onun için merak ettim, değil mi?
Evet.
Bir de onların tahinli çöreği var sevgili izleyiciler. Herhalde onun yanına yanaşmak hiç mümkün değildir yani. Eskiden e,
Evet, yani şu anda o köy ekmeği diye burada işte eski sanayi bölgemizde bir fırın açıldı. Orada köy ekmeği satıyorlar. Yani yirmi beş liradan yirmi liradan aşağı satılmıyor.
ya ya
Yani bir ekmek mesela şu anda hani yine Niğde'de belki bazı illere bakınca hesaplıdır ama yedi buçuk lira, yani şu anda Niğde'de iki yüz gram bir ekmeğin fiyatı, o da iki yüz gram ne kadar gelir bilemiyorum. Yani yedi buçuk lira.
iki yüz gram işte küçücük bir çocuğun rahatlıkla on, on bir yaşında, on iki yaşındaki bir çocuğun bir öğünde bir sandviç yapıp yiyebileceği büyüklükte bir şey demek.
Evet.
Ee, ekmekle doyar. Ekmek kült, yani tabii katık, katık çok pahalı olduğu için hepimiz ekmeğe dayanıyoruz. Ee, ekmek de hani sağlık açısından malum yani karbonhidrat. Ee, ama işte Diyanet İşleri Başkanı diyor ya yani ekmek çok faydalı diye. Siz de bir din adamı olarak hemfikir misiniz?
Yani ben hem fikir olmadığımı söyleyeyim. Çünkü bizim genelde mesela biz hani oraya mezhepsel bağlamda değil ama İmam-ı Azam hani Ebu Hanife mezhebindeniz mesela biz. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin şöyle bir kendi fetvası var. Diyor ki sultanın diyor sofrasına oturan alimin verdiği fetvaya itibar edilmez diyor.
Sultanın sofrasına oturan alimin verdiği fetvaya itibar edilmez. Bugün maalesef yani saraylarda oturarak fetva verenlerin fetvaları ne kadar geçerli? Çünkü yani Kur'an-ı Kerim'de mesela faiz e, kati bir şekilde yasaklanmışken işte efendim devlet bankasından alırsanız faiz olmaz ama özel bankadan alırsanız faiz olur diye eğer bir ülkede fetva verilebiliyorsa bu fetva Kur'an ve sünnete göre değil, mevcut siyasi iktidara göre verilmiş bir fetva makamındadır. Nasıl kabul edilebilir ki yani?
Evet, ama sizin bu tip şeyleri tabii daha iyi anlatmanız lazım e, kamuoyuna Sayın Başkan. Saadet Partisi olarak e, aynı kökten çünkü biliyorsunuz yani e, Sayın Genel Baş e, e, Cumhurbaşkanı hani gömleğimi ben çıkardım, gömlek değiştirdim falan da dese sonuç itibariyle aynı kökten gelen, aynı terbiyeyle büyüyen e, bir e, şeyi var ya, anlayış. E, yani onları belki de o anlayışı hani başka ideolojilerin çok do- sizin kadar doğru anlaması çok mümkün olmayabilir ama sizin bunları çok daha fazla anlatmanız gerekiyor sanırım topluma Saadet Partisi olarak.
Aslında biz bu konuda elimizden geleni yapıyoruz ama az önce söylediğim gibi hakikaten e, şimdi bundan sonra da toplantıya katılacağım. E, bugün haftalık grup to, e, il yönetim toplantımız var. Orada da geçen haftaki toplantıda dile getirdim. Gerçekten biz bunları topluma çok güzel izah ediyoruz. Fakat emin olun yani toplumu burada e, insanımızı aşağı rencide etme noktasında değil ama yani Saadet Partisi'nin şu anda anlatmış olduğu fikirler sanki topluma çok şeyi geliyor yani böyle e, ağır geliyor veya sanki kaldırmak istemiyor, duymak istemiyor. E, sebebine gelince hani insanlar şu anda nereden karnını doyurabilirler, nereden bir menfaat olabilir, nereden bir çıkarım var, İşte ben nerede olursam nerede işimi daha güzel yaptırırım, bunun derdindeler.
E,
Yani insanımızın yüzde evet doksan sekizi doksan dokuzu Müslüman ama insanlarımız şu anda dini ölçüleri birinci planda göz önünde tutmuyorlar. Dini ölçü değil insanların şu anda ölçüsü madde.
ama yirmi yıllık iktidarın geldiği noktaya bakıldığında o bir çürümeye sebep olmadı mı sizce? Yani bütün bu olan bütün her şeyi
E, maalesef şimdi ülkemizde şöyle genel olarak baktığınızda mesela biz yıllarca söylüyoruz. Önce ahlak ve maneviyat diyoruz ki bu önemli bir düsturdur. Şu anda toplum aslında ahlaken ve manen çok büyük bir çürüme içerisinde. Hakikaten çürüme içerisinde. Yani büyük camiler yaptırdık, içinde cemaat olmayan camilerimiz var. Her tarafa İmam Hatip ortaokullar açtık. Lakin içerisinde namaz kılmayan, belki namazdan bile haberi olmayan çocuklar yetiştiriyoruz. Ama sadece isim var. Yani dolayısıyla toplumun birinci önceliği şu anda yani mad, mana, manadan daha ziyade maddiye önem verilir bir duruma geldi. Bu da televizyon kanallarıyla özellikle bunlar ne yapılıyor? İnsanımıza pompalanıyor yani. Çok şatafatlı bir hayat, çok lüks bir hayat. İnsanımız köyde mesela ekim dikimi bırakıyor, geliyor apartmanda kapıcı olmayı yeğliyor. Sebebine gelince bakıyor orada çok güzel hayat var zannediyor.
E, başkasına gelip hizmet etmeyi orada daha iyi görüyor. Ha, bir de diyor ki benim zaten kaldırdığım para etmiyor. Hiç olmazsa orada bir sigortam yatır diyor. En azından oradan gelecekte belki bir emeklilik hak edebilirim diyor. Yani insanlarımızın şu anda birinci önceliği dediğimiz gibi ben şunu zaman zaman kullanıyorum. Mesela şimdi yukarıdaki idarecilerimiz konuşurken Hazreti Ömer gibi konuşuyorlar ama yaşantılarına baktığınız zaman turist Ömer gibi bir yaşam şekli var. Yani hakikaten öyle bahsedildiği gibi olaylar değil yani. Hani yıllarca bize Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaleti anlatıldı ama bugün yapılan işlere baktığınız zaman Hazreti Ömer'le uzaktan yakından alakası olmayan bir ekonomik sistem ve bir hukuk sistemiyle karşı karşıyayız.
Evet. Evet. Ne güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim. Müteşekkirim ben size. E, ki çok büyük e, katkı verdiniz Sayın Başkanım. Eksik bıraktığımız çok şey var eminim. E, ama
Evet, daha aslında konuşacağımız çok şey vardı.
ama yirmi beş dakikayı geçtik. Zamanımızı çok geçtik. En kısa zamanda söz veriyorum. Arkadaşlarla konuşacağım. E, sıklıkla sizi davet etmek isteriz. Sık sık katılın yayına. E, çünkü Türkiye'nin çok büyük sıkıntıları var. Bu sıkıntıları e, hem objektif hem manevi değerleri biraz daha önde tutarak, e, hem insan ahlakı illa dindar olmayı gerektirmiyor.
Evet.
Ahlak bambaşka.
Evet.
Asıl din belki de ahlak. E, bunları, bunları birazcık daha fazla konuşarak çocuklarımızı güzel yetiştirmek adına katkınızı bekliyoruz. E, katılımınız için çok teşekkür ederim. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar diyelim, e, dilerim. İyi ki varsınız. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok selamlar. Saadet Partisi Niğde İl Başkanı Sayın Vedat Budak canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.